Merhaba arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Evet, geliyor. Nasılsınız? Evet. Şimdi arkadaşlar basit harmonik hareket yapacağız. İki tane video çekeceğim. Birinci videoda 6 soru çözeceğim. Temel kavramlar yine. Hız, ivme, periyot, ne tarafa doğru falan. Onlarla alakalı soru çözeceğiz. Sonra da biraz daha ikinci videoda komplike sorularını çözeceğiz. Basit sarkaç ve yay sarkaçındaki ne yapacağız? Soruları halledeceğiz. Tamam. Şimdi okuyalım. KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapan X cismi L noktasından ok yönüne şekildeki geçtikten 20 saniye sonra ilk kez N'ye geliyormuş. Burada N'nin olduğu yere gelmesi kaç saniye sürüyormuş? 20 saniye sürüyormuş. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre X cisminin periyodu nedir? Hatırlayın. 4 eşit parçaya bölersek periyodumuzun noktalar arası uzaklığı t bölü 6, t bölü 12, t bölü 12 ve t bölü 6 sürede alıyorduk. O zaman buradan buraya ne var? 2 tane t bölü 12 var. Geçen süre. Bir de t bölü 6 var. Yani 2 tane t bölü 6 yaptı burası. Yani t bölü 3. Bu ne kadar sürüyormuş? 20 saniye sürüyormuş. O zaman periyodumuz kaç saniyedir arkadaşlar? 60 saniyedir deriz. Evet. Buraya gelelim. Şimdi ben böyle soruları hatırlarsanız şöyle yapın demiştim. Bir tane yay var cisme bağlı. Yay sayesinde ne yapıyor? K L arasında gidip geliyor. Tık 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 tık. Böyle gidip geliyor, hatırlayın. O bizim merkezimiz. Yay O'dayken, daha doğrusu cisim O'dayken yayda kuvvet sıfırdır. İvme de sıfırdır, hatırlayın. Merkez K ve L'de en uçlardayken yaydaki kuvvet en fazla sıkışma ve en fazla gerilme olduğundan dolayı en büyük değere ulaşmıştır. F'ler o zaman buralarda nedir? Maksimum. O zaman ivme de maksimum arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Şimdi bakalım. K'dan O noktasına doğru giderken hızlanır. Evet. Çünkü uçlarda hızımız neydi? Sıfırdı. Merkezde maksimumdu. Uçtan merkeze doğruyken o zaman cismin hızı ne yapıyor? Artıyor. Birinci öncül doğru. O'dan L'ye giderken ivmesi artar. Şimdi O'dayken yayda kuvvet yok. Kuvvet yoksa ivme de yok. Sıfır ivme. Ama L'ye doğru giderken, L'deyken hatta kuvvet ve ivme maksimumdu. O zaman O'dan L'ye doğru giderken ivmem ve kuvvetim ne yapıyordur? Artıyordur. Doğru. L noktasından O noktasına doğru giderken kinetik enerjisi artar. Kinetik enerjiyi veren ifade 1 bölü 2 mv kareydi. Hızımız artıyorsa kinetik enerjimiz de artar. Evet. L'den O'ya giderken, merkeze doğru giderken, çünkü merkezde maksimum hıza ulaşıyordum. Hızım giderek artıyordur. Bundan dolayı kinetik enerjimiz de ne yapıyordur? Artıyordur. O yüzden 3 öncülü nedir arkadaşlar? Bizim için doğrudur. Tamam.
Buraya gelelim. Üçüncü soru. X cismi KR noktaları arasında şekildeki basit harmonik hareket yapmaktadır. Bak burada üçer parçaya ayırmışım ben. Problem değil. Şöyle yapalım. Hemen yine hop yay varmış gibi düşünelim. Tamam mı? Yaydaki merkezdeyken yayda oluşan kuvvet nedir? 0. Tamam. Diyor ki LMP noktalarındayken cisme etkilenen net kuvvet yay kuvveti değil mi? Evet. Bunlar arasındaki ilişki soruyor. LMP'deki kuvvetleri soruyor. Şimdi cisim L'ye geldiği zaman şuralarda X, X, X diyelim. Tamam mı? Yay ne kadar sıkıştı o zaman? 2x. Yaydaki kuvvet o zaman K çarpı 2x'tir. Dolayısıyla yaydaki kuvvet cisme etkilenen kuvvettir. M noktasındayken nedir? Yay x kadar sıkışmış olduğu. O halde yaydaki kuvvet K çarpı x'tir. Cisme etkilenen net kuvvet K çarpı x'tir. Bir de P noktasındayken. P noktasındayken yay kaç x gerildi? Gerildi. 2x. Yaydaki kuvvet nedir? K çarpı 2x'tir. Denge konumundan uzaklaşma miktarım 2x çünkü. O halde cisme etki eden kuvvet de K çarpı 2x'tir. Buna göre düşündüğümüz zaman L ve P noktalarındayken cisme etki eden kuvvetler aynıdır. Ama M noktasındayken cisme etki eden net kuvvet daha küçüktür deriz. Sanki yay varmış gibi düşünün arkadaşlar. İşiniz çok kolay olur. Dördüncü soru. Hangileri periyodiktir? Periyodik hareket şu. Aynı süre içerisinde aynı şekilde tekrarlanan harekettir. Bu hareketlere biz periyodik hareketler diyoruz. Bir olayın bir kere gerçekleşmesi için geçen süre nedir? Bir periyottur. Tamam mı? Şimdi bakalım. Aynı yüksekliğe çıkıp inerek sallanan çocuk. Tamam. Sürtünmeler de önemsizmiş. Salıncak aynı yüksekliğe çıkıp geliyor. Tık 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 tık. Bu nasıl bir harekettir? Periyodik bir harekettir. Çünkü aynı iki nokta arasında sürekli olarak eşit sürede ne yapıyor? Tekrarlanıyor. O zaman birinci hareket periyodik harekettir. Ambulans sireninin çalışması, değil mi? Evet. Hep aynı süre zarfında hep aynı şekilde sesi duymuyor muyuz? Evet. Dünyanın güneş etrafında dolanması, o da periyodik bir harekettir. Niye? Bir tam turu sürekli biz yörüngemiz değişmemesine rağmen 365 gün 6 saatte tamamlıyoruz. Hep aynı şekilde tamamlıyoruz. Aynı sürede tamamlıyoruz. O zaman bu da periyodik harekettir. Bundan dolayı arkadaşlar nedir? 3 harekette bizim için nasıl harekettir? Periyodik harekettir deriz. Unutmayın, olayın bir kere gerçekleşmesi için geçen süre bir periyottur. Bir saniye içerisindeki gerçekleşme süresi de nedir? Frekanstır. Peki başka bir tane de örnek verelim. Mesela Şu olabilir mi? Dünyanın kendi ekseni etrafına dönmesi periyodik bir hareket midir? Evet. Çünkü bir tam turu sürekli olarak 24 saatte dönüyoruz. Nasıl bir harekettir o zaman? Periyodik harekettir. Tamam mı? İşte ben kapıya gidip geliyorum. 2 saniyede gidip geliyorum. Tık, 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 tık. Nedir? Periyodik harekettir. Eski tip oda saatleri vardı. Duvar saatleri. Babaannelerden, anneannelerden, dedelerden kalan böyle tık, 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 tık. Adamı da böyle sinir edebilir geceleri. Ne yapıyorduk? Onları kuruyorduk falan. Saniyeleri vuran sarkacın hareketi nasıl bir harekettir o zaman? Periyodik bir harekettir. Bunları unutmayın. Mesela düzgün çembersel hareket. Periyodik harekettir. Değil mi? Sürekli bir tam turu aynı sürede tamamlıyoruz. Bunları unutmayın. Evet. Gelelim buraya. Arkadaşlar X cismin KN noktaları arasında şekildeki basit harmonik hareketi yapmaktadır. X cisminin hızı artacak biçimde. Hızı artacak biçimde gidiyorsa nereye doğru gidiyordur? Merkeze doğru gidiyor demektir. Unutmayın. X cisminin hızı artacak biçimde L noktasından geçerken. Peki buradan geçerken hızı V olduğuna göre. Peki buradayken hızı V'ymiş. Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Hızı azalacak biçimde M'ye geçerken hızı nedir? Şimdi arkadaşlar hızı azalıyorsa M'den geçerken O tarafına doğru mu gidiyordur? N tarafına doğru mu gidiyordur? Hızı uçlara giderken azalacağı için N tarafına doğru gidiyordur. O zaman L'deki hareket yönüyle M'deki hareket yönü nedir? Aynı yöndür. Aynı yön olduğu için eksiyle başlayamam o zaman hız vektörünü. Artıyla başlayacağım. Artı ne? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar L'nin merkeze olan uzaklığıyla M'nin merkeze olan uzaklığı aynı mı? O zaman L ve M noktalarındaki hızlarımız nedir? Büyüklük olarak aynıdır. Sağ tarafa doğru gidiyor için artı V vektördür diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Şeyi unutmayın. Hızı artarak geçiyorsa merkeze doğru gidiyordur. Azalarak geçiyorsa uçlara doğru gidiyordur. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayın. Çünkü merkez hızımız maksimumdur. Uçta hızımız nedir? Minimum yani sıfırdır deriz. Evet. Buraya gelelim. Sakin olalım. KR noktaları arasında şekildeki basit harmonik hareket yapan M kütleli X cisminin, bak bizim merkezimiz O noktası. Noktalar arası uzaklar eşit çünkü. Burada vermişim. X cisminin M noktasındaki çizgisel hızının büyüklüğü V'ymiş. Peki. İvmesi de A'ymış. Şimdi hemen ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane yay varmış gibi düşünelim. Anlaştık mı? Çizgisel hızımın büyüklüğü V'ymiş burada. Sağa doğru giderken de V, sola doğru giderken de V. Problem yok. Ne değiştiriyordur?
<coughs> Affedersiniz. Hızımın artması ya da azalması durumu değiştiriyordur. Yani hızlanım ya, o yön değişikliğidir. Ama büyüklüğü nedir? Her iki tarafa doğru da gider. İster merkeze doğru gitsin, ister uca doğru gitsin. Aynı noktadan geçerken aynı büyüklükte hıza sahibimdir. F'dir. Şimdi ivmesi de A'dır. Bak şimdi yay ne yapmış burada? Sıkışmış değil mi? Merkezdeyken 0 çünkü kuvvet. X kadar sıkışmış. O zaman M noktasındaki kuvvetimin büyüklüğü F olsun. Peki yay sıkıştığı için cismi ne yapıyordur? İtiyordur. O zaman şöyle yapalım. Bak burası M noktası. Yaydaki kuvvet cismi bu tarafa doğru sağa doğru itiyor. Ve F eşittir M çarpı A'dan ivmemin A olduğunu söylemişim. Hızım da V olmuş. Tamam. Buna göre diyor ki X cismi P noktasındayken. Peki P'ye geldi. Ne kadar uzadı yay merkezden itibaren? 2x. Yaydaki kuvvet 2 katına çıktı mı aga? Çıktı. Çünkü ilk duruma göre x kadar sıkıştığında F kuvveti varsa 2x geriyorum. Yaydaki kuvvet çünkü K çarpı x'ti. O zaman 2 katı gerdiğim için yaydaki kuvvet 2 katına çıktı. Gerilen yay cismi ne yapar? Çeker. Demek ki P'deyken kuvvet zıt tarafa doğru ve 2F büyüklüğünde. Yani eksi 2F oldu kuvvetimiz. Kuvvet 2 katına çıkarsa ve ters tarafa dönerse ivmem de 2 katına ve ters tarafa doğru dönmez mi? Yani ivmemiz eksi 2A'dır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur o zaman. F eşittir MA'dan. Kuvvet 2 katına çıktı, ivme 2 katına çıktı. Kuvvet yön değiştirdi, ivme de yön değiştirdi. Eksi A oldu. 2 katına çıktığı için de eksi 2A oldu. Tamam mı? Peki X cismi N noktasındayken hızı V büyüklüğünde. Evet, çünkü merkeze doğru nedir? Merkeze göre simetriktir. B ile aynı durumdadır. O zaman hızı nedir yine? V büyüklüğündedir. Kabul. X cismi R noktasındayken X cismine etki eden net kuvvet 3MA'dır. Evet, niye? R noktasına geldiği zaman yaydaki kuvvet sol tarafa doğru 3 katına çıktı mı? F eşittir K çarpı 3x oldu. Evet. İvmesi de o zaman 3 katına çıkacaktır. Eksi 3A olacaktır. Doğru değil mi bu tarafa doğru? Ama büyüklüğünü soruyor. Net kuvvet o zaman nedir? Eşittir M çarpı A'ydı ya. Daha doğrusu buradaki A'mız 3A oluyor. O zaman M çarpı 3A'dır. Dolayısıyla 3MA büyüklüğündedir net kuvvet diyebiliriz. O yüzden cevap nedir? 1, 2 ve 3'tür diyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Güzel bir soru. Çünkü konuyu özetliyor. Tamam mı? Şimdi bu birinci videoydu. 5 dakika ara dinlenin. Bu sefer ikinci videoda yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz.